Neydi ya? Ben geliyorum hemen. Sen bak bak telefona, biz oturuyoruz zaten. Tamam, biz buradayız ya, oturuyoruz. Şş, sen sigara içiyor musun? Yok, içmiyorum ben sigara. Ha, ama alkol var ya, içiyorsun değil mi? Yok, ben hiç hiç kullanmadım. Bahis, piyango. Hayır hayır hayır. Ha, o zaman zina yapıyorsun. Yok yok, kesinlikle ben öyle şeyler yani. O zaman silah kaçakçılığı, tarihi eser kaçakçılığı, insan kaçakçılığı, ne? Vergi kaçakçılığı yapıyorsun o zaman, kara para. Bende yok öyle şeyler. Organ mafyası. Ama ben niye öyle bir şey yapayım ki yani, değil mi şimdi ben? Kırmızı başlıklı kızdaki o kurtsun, kötü kurt. Hayır, ben öyle biri değilim, ben öyle bir şey yapmam. Suikastçısın o zaman, Kennedy'yi sen vurdun. Ben öyle bir şey yok. Ne oldu ki oğlum, nereye gidiyorsun? Aa, ne oldu ki? Aa, ne oldu acaba? Aa, niye, ne oldu ki? Aa, aa. Nereye gidiyorsun lan? Ben ayrılmak istiyorum. Ne? Oğlum, annenle baban içeride ağzıma sıçtı. Bana terörist gibi davranıyorlar lan. He, şimdi anladım ya. Gel gel oğlum. Tebrikler. Ahmet'in arkadaşı olmaya hak kazandın. Kanka geçmiş. Ne oluyor lan? Babamın elini öp. Bu ne oğlum, ben senin sevgilin miyim? Lan hadi sen oğlum, ayıp hadi. Öpeyim baba. Yok yok, estağfurullah oğlum. E gelinliğim nerede benim?